Başkanın ilk günü. Zios Belediyesi seçim sonrası yeni başkanına kavuştu. Başkan Ankarzios göreve gelmekten dolayı kıvanç duyduğunu dile getirdi. Başkan şehrin satın alınan bölgeye taşınacağını ve daha düzenli bir yapılanmanın olacağının sözünü verdi. Yeni yapılanma içerisinde yollar, spor alanları, kamu binaları, sanayi bölgeler, tarım ve eğitim alanları başta olmak üzere birçok yenilikle olacağını duyurdu. Şehrin takımını da destekleyeceğini belirten Ankarzios, futbol şehri olacaklarını dile getirdi. Sevgili Siyoser halk, beni seçtiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bilin ki bu şehri dibinden göklere yükselteceğiz ve hep beraber el birliğiyle parlak gelecek kuracağız. Demek istediğim, bana güveninizi verdiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim ve uzun ömür ve sağlık dilerim. Saygılarımla. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ankarzios ve bugün sizlerle birlikte Cities Skylines 2 oynayacağız. Gördüğünüz gibi başkan şu an iş başında. Evet, kendi amblemimiz var. Gördüğünüz gibi yukarıda sağ. Zios kasabasının amblemini yaptık diyebiliriz. Şöyle hemen yeni oyuna geçelim. Harita arkadaşlar galiba önceden daha azdı. Birkaç tane daha eklemişler. Benim bir fikrim var. Onun için haritayı bileni seçtim. Hatta bak başta bunu sevmiştim. Çünkü İstanbul kısmına biraz benziyor şu taraflar. Görünmüyor şu an herhalde sizde. Sağ tarafta mesela gözüküyor Boğaz kısmı. Şimdilik arkadaşlar benim seçmek istediğim harita şu. Gördüğünüz gibi bakın -4'ten 23 derece arasında gidip geliyormuş bu harita. Onun için tam ideal çünkü bazı haritalar mesela burada 8'den 30 arasında gidip geliyor. Burada kış yok, o kesin. Ama ben kış olmasını istiyorum. Çünkü güzel bir görüntü veriyor. Onun için şunu seçeceğiz. Hemen haritayı seç diyelim. Burada temamızı seçiyoruz. Temamız Avrupa teması olacak. Sol trafiği kapalı bırakacağız. Doğal afetler kapalı kalsın şu an. İleride belki açabiliriz. Tüm kilitleri aç. Kapalı kalsın. Sınırsız para da kapalı kalsın. Çünkü kendi tecrübemizle her şeyi yavaş yavaş, yavaş açmayı düşünüyorum. Eğitim devre dışı bırak şu anlık. Şehir adı da tabii ki Zios olacak. Zios. Evet. Tamam. Oyunumuza hemen başlayalım. Hemen girişimizi yapalım. Sonra size büyük projemizi anlatacağım. Oyunumuza başlamadan önce. Hemen oyunu başlat. Büyük büyük projeler bizi bekliyor.
Evet, oyunumuza girişimizi yaptık. Evet, oyunumuza girişimizi yaptık. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey düşündüm. Göstereyim size hemen. Ana kasabamızı veya şehrimizi şuraya kurmayı düşünüyorum. Şu bölgeye. Şu da herhalde aynen. Bakayım. Yok şurası değil, pardon. Şu bölgeye. Şurada bir küçük adacığımız olacak. Yani böyle bu kısımda kurmayı düşünüyorum. Büyük projelerim var. O projeleri sizlerle birlikte el ele dediğim gibi mümkün edeceğiz. Mümkün kılacağız. Büyük bir proje var. Dediğim gibi oraya gelince görürüz. Ama ilk önce küçük köyle başlayalım burada. Bu büyük yerde. Çünkü buraya gelmek için belirli bir kısımları açmamız lazım. Şu aşağı gelmemiz için. En azından hiç olmazsa arkadaşlar şuraya kadar gelmeye çalışacağız. Buraya geldik mi buradan şehrimizi kurmaya başlayacağız. Ama onun için başlangıcımızı tabii bu üst taraflarda yapmalıyız. Evet, hemen başlayalım. Lafı fazla uzatmadan. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Şuradan yoldan otoban çıkıyor. Buraya doğru geliyor. Önemli olan şeyler de arkadaşlar hani kritik şeyine. Mesela bak şu yukarıdan information'ı açarsan şurada bir yerde rüzgarın tarafı gözüküyor. Rüzgar hangi tarafa estiği gözüküyor. Mesela ileride fabrika mabrika kurarsan o dumanlar şehrine gelmesin diye biraz sağ tarafa kurman daha mantıklı olabilir. Çünkü ok işaretleri rüzgar tarafı sağa doğru gösteriyor. Onun için şu sağ tarafa sanayi bölgemizi yapacağız. Geçici olarak tabii. Çünkü şehrimiz aşağı doğru gidecek. Kayacak daha sonradan. Su. Su da çok önemli. Mesela akıntı gözükmüyor. Bir saniye. Evet, akıntı gözükmüyor ama büyük ihtimal akıntı aşağı doğru akıyor. Çünkü bir nehir olduğu için büyük ihtimal öyledir. Onun için suyumuzu üst taraflardan bir yerden alacağız. Veya şöyle göstereyim. Sulu bölgelerden alacağız. Kirli suyu da şu en dip kısımda bırakacağız. Tabii bizim gittiğimiz bölgeye kirli su gidecek ama biz buraya gelene kadar arkadaşlar ileride şu kısma falan kururuz büyük ihtimal. Yani pis suyu akıtmak için şu alt kısma. Ama şimdi geçici olarak tabii bu kısma kuracağız. Ta ki bu bölgeyi biraz daha büyütene kadar. Evet, başlayabiliriz. Şunu kapatalım. İlk önce şöyle yolumuzu biraz uzatalım. İkili yol seçiyorum. Şunu biraz daha uzat. Hatta Ya da şöyle yapalım. Bak hiç şey etmeyelim. Biraz yer konusunda sıkıntı olabilir. Direkt şuraya bir döner kavşak atalım. Zaten bakın henüz daha hiçbir şey açmamışız. Ama en küçüğünü yapabiliyoruz. Zaten geçici bir şehir olduğu için şöyle bir küçük bir kavşak yapalım. Bir yol ayrımı şuraya doğru gitsin. Şöyle 3000 dolar tuttu yol şuraya kadar. Ha, bütçemiz de 500 binde gördüğünüz gibi. Giriş bütçemiz. Tabii onu arttırmaya bakacağız zaman içinde. Şimdi sağ tarafa endüstri pardon, sanayi bölgemizi yapacağız. Üst tarafa şöyle bir düz bakayım. Şu üst tarafa insanların kaldığı bölgeyi yapacağız. Sol tarafa da işte su mu, elektrik falan filan olacak. Evet, şeyimizi çektik. Şöyle bir döner kavşak daha yapalım şuraya. Biraz biçimsiz durabilir arkadaşlar. Ona sakın kafanızı takmayın. Beni bilenler biliyor. Detayına biraz giriyorum çünkü bazen böyle oyunlarda. Onun için o alt kısma gelince burayı sonradan yıkmayı düşünüyorum. Onun için geçici olarak biraz biçimsiz durabilir. Şimdi şöyle. Evet, döner kavşak burada. Şöyle bir şey yapalım. İnsanların kaldığı yer. Yok, ikili yol olsun. Trafik fazla sıkışmasın arkadaşlar. Şöyle gelsin. Şöyle aşağı doğru. Sonra bu yoldan yine birleşsin. Aynısını şu tarafa da yapalım. Tamam. Şimdi ilk sığınma bölgesini yaptık. İkinci aşamada arkadaşlar bize şey lazım. Elektrik, bir de su. Hemen ona geçiyoruz. Elektrik. Bu arada arkadaşlar puanlar yükseldikçe bunları açabiliyoruz. Ama bir de iki tane yönü var bu oyunun. Mesela temiz enerjiyle devam edebilirsiniz veya kömür enerjisinden başlayabilirsiniz. Şu kömür santrajıyla, santralıyla pardon, <laughs> santrajıyla. Evet, bundan başlayabiliriz. Ama bu etrafı bayağı kirletiyor. Onun için bunu seçmiyorum. Rüzgar enerjisine geçeceğiz. Enerjimizi de hangi tarafa koyacaktık? Sol tarafa koyalım. Şöyle şuraya olabilir. Rüzgar bu taraftan esiyorsa şunları en iyisi şöyle koyalım. Şöyle 4 tane koyalım başlangıç için. Belki ileride daha fazla ya da daha değişik güneş enerjisine geçeriz. 1, 2, 3, 4, 25 bin dolar ya da euro diyelim ya. Bu dolar değil. Evet. Şimdi bunları birleştiriyoruz. Bir saniye, yanlış bir şey mi yapıyorum?
Niye birleşmiyor? Heh, birleşti. Bu da birleşti. Bu da birleşti. Sonra böyle trafo istasyonu lazım. Elektriği tabii dağıtmak için. Ama ilk önce şey yapalım. Bir de ekstra bunlar için yol yapalım. Şey yolu yok mu acaba böyle küçük? Bak şöyle bir şey var. Çakıllı yol. Evet, çakıllı yol yapalım çünkü sadece işçiler buraya geçecek büyük ihtimal. Tamir mamir işleri için. Şöyle yukarı doğru buradan su kenarına. Çünkü buraya su yeri de gelecek. Yani su mu atkılar falan, yani suyun, kirli suyun akma yeri falan filan. İşte su istasyonu falan filan buraya geldiği için şöyle çakıllı yol yapalım. Bir tane de böyle trafoya doğru gitsin. Trafomuzu da şuraya kuralım. Şöyle. Sonra bunu da <clears throat> şeyle birleştirmeliyiz. Şundan. Durun bir saniye, birleştiremedim. O zaman şöyle yapalım. Sen niye birleşmiyor? Ha, yolla birleşmiş zaten. Bize şey lazım. Şunu acaba şundan mı birleştirmeliyim? Ya da şundan. Öğeler çakışıyor diyor. Tamam. Dur o zaman şöyle yapayım. Bunun yerini değiştirelim. Şöyle mesela. Ha, zaten yoldan birleştirince direkt bağlanıyor diye gösteriyor. Şu yoldan birleşmiş. O zaman şunu da şöyle mi yapacağız? Heh, birleşti gibi gözüküyor. Evet, çalıştı gibi. Bakayım. Elektrik, rüzgar mı yok? Bunlar niye çalışmıyor? Elektrik akışı, mavi enerji santralleri, bina rengi, elektrik ticareti, elektrik kullanılabilirliği 0 diyor. O zaman daha birleştiremedik, durun. Bir saniye. Şimdi bunu Şey yapabiliriz. Şunu kıralım mı? Bu nereye gidiyor ki? Otobandan gelen şey değil değil mi? Aynen. Otobandan geliyor. Şunu niye kıramam? Şehrin sınırlarını aşıyormuş. Anladım. O zaman şöyle bir şey bir deneyeyim. Şu santrali yerini değiştir. Şu tarafa alalım. Niye birleşmiyor? Heh, başardık. Evet, elektrik birleşti. Büyük ihtimal rüzgar enerjisi. Dur bir saniye. Şu ne? Bir enerji santrali genelde yüksek voltaj akımlarının binaların tarafında kullanabilen düşük voltaj akımını düşün. Peki şu işaret ne anlama geliyor? Herhalde yapıları başlayınca şey olur, problem olmaz. Biz su tesisatımıza geçelim. İlk önce suyu aldığımız yer arkadaşlar. Şu yukarı yapalım. Hatta dur bir saniye. Şöyle diyeyim. Şurada bir yerde su çıkıyordu sanki. Heh, şurada. Şu neymiş? Su pompa istasyonu. Şu ne? Su kulesi. Yeraltı suyu pompa istasyonu. Şunlar olması lazım aynen. Şu kurduk mu suyu buradan çıkaracaklar. Şunu biraz daha uzağa kuralım. Şurası yerleşim alanı olduğu için sıkıntı yapabilir. Şöyle diyelim o zaman. Suyumuzu buradan alıyoruz. Şundan da bir tane yapalım. Ne olur ne olmaz. Ha yok pardon dur. Tamam herhalde suyumuz buradan çıkıyor. Suyumuz buradan çıkıyor. Kanalizasyon çıkışı. Şunu abi direkt şuraya köşeye kuruyorum. Şöyle buraya bir yere. Buradan kirli suyu döksünler. Evet, kilometre taşı bir kilitli değil. Küçük köy olduk arkadaşlar. Kasabamız büyüme, yani köyümüz büyümeye başlıyor. Tebrikler, çabalarınız meyvelerini veriyor. Ve şehriniz başarıya doğru ilk adımlarını atıyor. 600.000 dolar verdi. 1 puan. Bir de 3 tane şu puandan. Tamam, ilerleme paneli. Geçelim hemen. Gördüğümüz gibi bakın harita kuralının şehir bütçesi falan filan diyor. Şuradan büyük ihtimal Yani bak solda görüyorsun. Şimdi şu an küçük köymüşüz. Sonra büyük köy oluyor. Büyük köyden mini kasabaya geçiyor. En yükseği de megapolismiş. Tabii umarım bir gün o megapolise de ulaşırız. Şimdi başarılar. Benim ilk şehrim. Diye başarıyı açtık. Şurada da puanları dağıtabiliyoruz. İlk önce bakın. Bir puanımız var. O bir puanı da başlangıçta elektriğe vermeyi düşünüyorum. Çünkü temiz enerji yolunu seçtik biz. Mesela gaz enerjisi değil. Şu ne? Aynen bakın güneş paneli falan var burada. Alt kısımdan devam edeceğiz. Burayı niye açmış bilmiyorum. Şu alt kısımla devam etmeyi düşünüyorum. Onun için şuraya açabiliriz. Kilidi aç diyelim. Neymiş? Acil, acil durum akü istasyonu. İstasyon elektrik olmadığında binaların maruz kaldığı olumsuz etkileri azaltır.
You're back with Second Moon Radio, your second musical home from home.
Düşük miktarda gürültü.
So settle back in your chair, pour yourself a glass, and prepare for another hour of musical delight.
Açalım. Zaten puanımız kalmadı. Evet. Şunu kapatabiliriz.
Tonight we are doing a musical tour of Italia, land of art and culture.
Şurayı yorlan birleştirelim.
<laughs> Que bon, as they say.
Tamam.
And an aria inspired by the Inn from Vivaldi shall be our guide.
Evet, herhalde su geliyor şu an şuradan. Yerleşim alanımızı kurabiliriz artık. Zamanı geldi. Şehrimizi daha çok büyütmeliyiz. Bu arada bakın 3 tane şey vermiş. Harita büyütme şeyi. O dediğimiz bölgeye yaklaşıyoruz. Onun için düşük yoğunluk. Düşük yoğunluk yerleşim alanı yapalım şuraya. Işın yoğunluğu. Şuraya tamamen yapalım. Çünkü hızlı bir şekilde nüfusu artırıp level atlamak istiyoruz. Şu iki tane. Şunu şuraya boş ver. Şuraları boş ver. Çünkü su istasyonuna yakın, biraz rahatsız olabilirler. Şurayı kapat. Tamam, elektrik olmuş olması lazım. Suyumuz olmuş olması lazım. Şurada. Başlatalım bir bakalım eksik bir şey var mı? Evet, yapılar başladı yapılmaya. Yapılarımız yapılıyor şu an. Biraz hızlatabiliriz hatta. Elektrik departmanı. Dur dur dur, ne diyor orada? Bir bakalım. Elektrik departmanı. Fazla elektrik üretiminiz var. Bu yüzden fazlasını dış dünyaya satıyoruz. Süper. Oradan ek gelir geliyor arkadaşlar. Fazla elektriği dış dünyaya satıyormuşuz. Çok iyi. Su departmanları pompa hazır ve çalışıyor. Yakında tüm şehire su akıtılacak diyor. Evet, gördüğünüz gibi ilk inşalar başladı. Her yere insanlar gelmeye başlıyor. Bakalım otobandan ilk gelen arabamız var mı? Şöyle hemen geçelim şuraya doğru.
Evet, şurası ilk döner kavşağımızdı. Araba gelmedi şu ana kadar. Herhalde evler yapıldıktan sonra yerleşmeye başlayacaklar. Biraz hızlandıralım. İlk evler yavaş yavaş temeli atılmıştır diye düşünüyorum. İlk evlerin temelleri. <clears throat> Hadi ilk gelen kişi kim olacak? Evet. Ha, kamyon buraya girecek sanmıştım ama girmedi. Çilek atıyor. Ha, gelenler gelmeye başladılar. Hemen. Şöyle bunları kaçırmayalım. İlk gelen araba bakın kimmiş bu? Özel araç sahibi Gibbs. Gibbs ailesi. Şu an şehrimize taşınıyorlar arkadaşlar. İkinci gelen kimmiş? Şöyle tıklayalım. Ridley ailesi kasabamıza doğru yol aldılar. İkisinin de küçük bir arabaları var ama herkes küçük başlar derler. Küçük arabayla başlamışlar. Tamam, gelin bakalım. Bakın arkada akın akın gelmeye başladılar. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar burası sadece başlangıç bölgesi. Geçici olan yer. Halkımız burada toplanıyor. Birleşik şeyle, yani birleşip hep beraber koca bir şehir kuracağız arkaya. Onun için hazırlıklı olalım. Evet, geliyorlar. Evet, girişini yaptı ilk araba. Şöyle izleyelim. Oo, bakın her yer inşaat halinde. Bunlar erken mi geldi? Biraz daha, evet, birkaç ev bitmiş. Herhalde ilk taşınan şu olacak bak. Ev mi seçiyor? Yok. Evet, evine geldi. Parkını etti. Arabasından indi hanımefendi. Ve evine girişini yapıyor. Şöyle tıklayalım üstüne. Yaş, yetişkin. Eğitim, eğitimsiz. Vatandaş, içeri giriyoruz. İçeri giriyoruz. Evet. Hane halkı Gibbs ailesi. Hane halkı serveti mütevazi. Konut 120 Robin Street. Evet, adresi bile ne yazıyor arkadaşlar. Meslek işsiz. Hedef 21 Robin Street. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi ilk evler kurulmaya başladı. Yerleşim alanı oluşmaya başladı. Bol bol ne? Bol bol boş zaman. Evet, çünkü iş bölgemiz yok. Zaten sanayi bölgesini de yapmalıyız. Dediğim gibi sanayi bölgesini şimdi geçici olarak şuraya yaparız. İşçilerin bölgesi de şuraya gelebilir. Şu sağ tarafa, yani biraz daha arkalara. Bunun için de ekstra yol yapacağım. Şöyle. Belki burayla da birleştiririz. Hemen hemen yapalım hatta. Bakın birkaç yeni şey daha açılmış. Şöyle şunun kenarından yolumuzu sanayi bölgesine çekelim.
Evet, sanayi bölgemiz şu alt kısım. Evet, paramız halen bol. 600 bin gelmişti. Toplam 1 milyondan fazla olmalı. 1 milyon 100 falan. Şu ana kadar 400 bin euro harcamışız. 400 bine yakın. Şuraya sanayi bölgemizi yapalım. Endüstriyel bölge. Şöyle birkaç tane fabrika kuralım. Şuraya olmasın. Buraya olabilir. Ama suya yakın yaptık. Dur dur dur. Sakın inşaya başlamayın. Suya yakın olmasın. Şuraya yapın. Sonra bir de ticari bölge var. Ticari bölgeyi de üst tarafa yapmayı düşünüyorum. Şu kısma. Şurası olabilir. Evet, şuradan da endüstri bölgeye geçiliyor. Şunu kır abi yeniden. Burayı kıralım. Ne diyorlar bakalım Twitter'da? Semtray kimyasalları. İş mi arıyorsunuz? Bizi 91 Ankor Caddesi adresinde bulun. Bizi arayın. Evet. İlk iş ilanları kapıda. Güçlü kol karıştırma. 420 Ankor Caddesi adresinde yeni işimiz için üretime çalışanları arıyoruz. Evet, yavaş yavaş işler şey oluyor. Bumperful. Yakıt alma zamanı. Yeni benzin istasyonu göz. Bakalım bir şu benzin istasyonu. Şuraya benzin istasyonu geliyormuş. Tamam. Aç mıyız ediyorsunuz? 37 Ankor Caddesi adresindeki yeni restoranımıza bir yemek yiyin. Yerel endüstri depolama alanı sağlama için 500 Ankor Caddesi adresinde yeni bir depo aç. Baya baya gelişiyor şehrimiz. Yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Evet, burası da endüstri bölgemiz. Bakalım elektriğe yenilik gelmiş. Şu ne? Acil durum akü istasyonu. Aslında bunu şuraya kurabiliriz. Çünkü endüstri bölgesi veya sanayi bölge de problem olabilir. Düşün, elektrik giderse insanlar çalışamaz. Şehrimize de para gelmez. Onun için şuraya bir tane kuralım. Ne kadar tutuyor? 150 bin. Çok para ama ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane yapalım. Sonra arkadaşlar ilk adımımızı atmış olduk. Hemen size fikrimi anlatayım. Çünkü bölümün sonuna doğru geliyoruz yavaş yavaş. Durun şunu kapatalım. Biraz etrafımızı görmeliyiz. Evet. Şimdi istediğimiz kısım arkadaşlar şu alt taraf olduğu için şuradan aşağı doğru gideceğiz. Buradan aşağı doğru gideceğiz. Şu bölgeyi açmaya çalışacağız ilk önce. Tabii başlangıçta 3 gidebiliyoruz. Şurayı açarım diye düşünüyorum. Sonra burada yolları molları yavaş yavaş kurmaya başlayabiliriz. Detayını verebiliriz. İşte toprağın, moprağın, ormanlığın falan filan.
Ondan sonra yapımıza burada başlayabiliriz. Sonra sola doğru devam ederiz. Şuralara doğru. Sonra bu adaya da geçeriz tabii ki. Sonra buraları yavaştan biraz ilerlettik mi şurayı boşaltmaya başlarız. Yani buralar boşalır. Burada küçük köyler oluşmaya başlar etrafında. Mesela burada, buralarda, şuralarda küçük köyler olmaya başlar. Büyük şehrimiz de şu bölge olur. Şuralar. Amacımız o. Siyosar kasabasını büyütüp buraya mega bir metropolis inşa etmek amacımız. Evet. Onun için şuraya, ha bak bu da bayağı tutuyormuş. 7000, 8000 euro falan. Sonra metrekaresi falan yazıyor. Ne kadar suyu var, ne kadar şuyu var, ne kadar buyu var diye aşağıda vermişler. Verimli toprak diyor. 95.000 metrekare. Sonra ahşap yani ağaç maç 158.000 ton. Tabii bunlardan bittikçe dikebiliriz güne. Şuraya mı gitsek? Şu sol tarafa. O zaman burayla başlayabiliriz. Ha, şuraya gidelim. Şu bölgeye inşa etmeye başlarız. Tabii ki sadece burada temeli atılacak. Bundan sonra yavaş yavaş yerleşim alanları yapılacak. Bunu büyük ihtimal ikinci bölümde başlarız arkadaşlar. Yani buraya <clears throat> yapmaya. Bundan sonra yerleşimi buraya kaydırmaya. Şimdilik ama böyle. Şuraya satın alıyoruz. Açtık. Siyosar kasabamızın kalbi burası arkadaşlar. Tam otobanın kenarı. Denize sıfır ve etrafı güzel bir parlayan parlayan şehir olacak ileride. Evet. Şurada durum iyi gibi. Şunu yalnız elektrikten hemen şey edelim, birleştirelim. Ama birleşik zaten. Şöyle bir şey mi yapmalıyım? Dur. Bu birleşik niye böyle yapıyor? Yani şunlarla yoksa şeyle mi birleştireyim? Dur bunun yerini dibinden götürebiliyoruz mu? Götürebiliyoruz. Şundan birleştireceğiz herhalde. Bayağı tutuyor ha, 3000 dolar şurayı çekmek. Şundan birleştir. Tamam. Eğer problem çıkarsa büyük ihtimal düş dünyadan elektriğimizi buraya getiriyoruz. Buradan da şehrimize dağıtıyoruz. Eğer elektrik kesintisi olursa ya da işte doğal afet mafet olursa büyük ihtimal. Ama şu an kapalı olduğu için fazla bir şey olacağını sanmıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi ticaret bölgesi açılmış, depolar mepolar sağa sola yayılmaya başlamış. Sonra sağ tarafta da sanayi alanımız. Gördüğünüz gibi fabrikaların dumanı sola doğru akıyor. Burası da yapılmaya başlamış.
Evet, birkaç tane iş var. İş yerleri. Bayağı bir fabrika var bayağı gerçekten ama ilerledik zamanda tabii daha güzel şekiller almaya başlayacak. Bu sadece dediğim gibi başlangıç bölgemiz ve bölümümüzü bugünlük burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölüm daha da keyifli olacak. Şuraya büyük şehrimizi yapmaya inşasına başlayacağız. Orada unutmayın, beraber olun. Çünkü el ele burayı kuracağız. Bu arada arkadaşlar sadece böyle düz alan bırakmayacağım. Yani buralar tepeler olacak, şeyler olacak, yükseklik, tünel altına girecek, deniz altından metrolar geçecek. Çok güzel şeyler planladım. Hep beraber yapacağız ama bunlar bize bir dahaki bölümde bekliyor. Evet, başkanınız bugünkü gününüzü ve günümüzü daha doğrusu bitiriyor. Umarım beğendiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.